Arkadaşlar bugün size en sevdiğim Kral Şakir puzzle'ım var. Bunu çok sevdiğim için bunu size göstermek için getirdim. Yapbozu da var duvarımda asılı odamdaki. Şimdilik yıkıp bunu yapacağım. Şimdilik yapıyorum. Döktüm. Biraz basıyoruz hemen. Hemen bastık. Böyle diyoruz. Yaptık. Şimdi şimdi bozuyoruz. Hop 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 yapıyoruz. Kırılıyor böyle. Çevirirsek daha iyi yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor böyle. Çok iyi. Gidiyoruz, yapıyoruz böyle. Böyle koyuyoruz yani. Şimdilik yaparız. Gidiyoruz, gidiyoruz. Daha çok gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Daha çok gidiyoruz. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Nasıl gittik böyle? Wow! Herkes bilmek istiyorlar. Siz görebilirsiniz bundan. Bundan her zaman yapabilirsiniz. Alışır elleriniz hemen. Hemencik alışıyorsunuz. Şimdilik yapıyorum. İki elimle kullanıyorum şu anda. Şu an iki elim. Yaptım. Şimdilik yapıyorum. Şimdilik yapıyorum. Bak. Şakir'in Şakir'in şapkası değil mi arkadaşlar? Şimdi koyuyoruz. Bakın Kadriye'nin bacağı. Bak Kadriye'nin yüzünü bulduk. Kadriye'nin küpelerini bulduk biz bakın. Yerleştirdik şu anda. Nerim? Şimdi bak yazı, yazının şeyini bulduk. Koyuyoruz. Wow, Necati'nin süs kafa şeyi. Bunu da bulutla tamamlıyoruz değil mi arkadaşlar? Ne güzel yapıyorum değil mi? Ama az kalmadı. Hmm, şimdilik buraya koy. Şimdilik bak. Bakın lambanın, lambanın bakın ayağı. Bak Kadriye'nin yüzünü tamamladık. Remzi'nin bacağı.
Kadriye'nin saçı unicorn gibi değil mi? Şimdilik yapıyoruz. Kadriye'nin diğer saçı. Bakın Remzi'nin Remzi'nin saçı gördünüz mü? Bu da süs bandı Necati'nin. Bakın Remzi'nin burnu bu. Wow be. Bu kimin acaba? Hmm, bakalım Necati'nin kulağı. Necati'nin kulağını koyuyoruz. Şimdilik yaptık. Burayı bak, Kadriye'nin karnı. Kadriye'yi bitirmek üzereyiz. Bakın Remzi'nin diğer taraflarını, gövdesini bulduk. Wow. Bak Şakir. Bakın gördünüz mü? Wow be, Remzi'nin her yerini yapmak üzereyiz. Remzi yapıyoruz şimdilik. Şimdilik Kadriye'ye geçtik. Gördüğünüz gibi. Wow be. Bak bu da Necati'nin kulağıymış. Wow be. Wow, Kadriye'nin saçı. Ve ağacın ağaç şeyi. Ve ağacın diğer yanı. Şimdilik ağacın diğer tarafı ve bulut yaptık. Ve bunu da buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Ve bunu da tamamlamış oluyoruz. Görüşürüz. Ee, videomu sevdiyseniz her zaman izlemeyi unutmayın beni. Görüşürüz.